Başlıyoruz. Kitabımızın adı Bir Ağaç.
Bir ad kitabımız adı.
Bir ağaç. Neymiş?
Bir ad kitabımızın adı şimdi annem okudak şişi.
Evet. <laughs> Evet. Kitabımızı açıyoruz. Aa, ne kadar güzel objeler var burada, gördün mü? Bahçecilikle ilgili gibi görünüyor. Kitabımızın arkasına da bakalım anneciğim. Alina bir ağaç dikmeye karar verdi ve her şey değişmeye başladı. Bazen bir şeyleri değiştirebilmek için karar vermek yeterlidir. Tamam, açalım. Rodrigo Mattioli. İşte başlıyoruz. Alina bir ağaç dikmeye karar verdi. Bak, küreğini de almış yanına, fidesini de almış, kazmış biraz. Bu ağaçtan bir dal büyüdü. Ve yakınlarda uçan bir çift kuş bu dala yuva yapmanın iyi bir fikir olabileceğini düşündü. Aa, gördün mü? Bir çift kuş. Böylece bir dal, iki kuş, üç yumurta oldu. Ağaçtan başka bir dal daha filizlendi ve oralardan geçen bir tavşan ailesi yuvalarını kurmak için ağacın etrafının çok güzel olabileceğini düşündü. Hmm, bak, yuvalarını aşağıya doğru kazmış tavşan ailesi. Bakalım. Böylece bir, iki dal, iki kuş, üç yumurta, dört tavşan oldu. Ağaç beş tane meyve verdi. Altı arı kovanlarını yapmak için aradıkları mükemmel dalı buldu. <laughs> Böylece iki dal, iki kuş, üç yumurta, dört tavşan, beş meyve, altı arı oldu. Vay, ne kadar güzel. Kocaman bir aile oluyorlar. Yedi karınca ağaçtaki meyveleri görünce çok lezzetli diye düşündü.
Karınca.
Ağaç sekiz meyve daha verdi. Bakalım. Böylece iki dal, iki kuş, üç yumurta, dört tavşan, on üç meyve, altı arı, yedi karınca oldu. Karıncalar bir tane elmayı yedi. Yedikleri elmanın içindeki sekiz çekirdek yere düştü. Arılar çoğalmaya devam etti. Ayrıca yumurtalar çatladı ve içlerinden üç yavru kuş çıktı. Hmm, nasıl da çoğaldılar Alparslan.
Böylece iki dal, iki kuş, üç yumurta, dört tavşan, on iki meyve, çok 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 daha fazla arı, yedi karınca, sekiz ağaç tohumu oldu. Gece dokuz kara hindibadan uçan tohumlar rüzgarla birlikte savruldu ve yere düştü. O tohumlar küçük ağaçlara dönüştü. O esnada on küçük tavşan daha doğdu ve ağaçta yeni meyveler yetişti. <laughs> Neler oluyor? Hmm, burası iki dal, iki kuş, üç, yum-, üç yavru kuş, dört, on dört tavşan, on altı meyve, çok daha fazla arı, sayısız karınca, sekiz küçük ağaçlar, dokuz kara hindibanın tohumu, sekiz küçük ağaç oldu. <laughs> Artık daha fazla sayamıyorum. Arılar, karıncalar, kuşlar, çiçekler çok fazla. Şu andan itibaren sayma işlemini senin yapman gerekiyor. Bakalım yapabilecek miyiz Alparslan'la? Bakalım. Oo, ne kadar güzel.
Ne?
Çoğalmışlar, zürafalar bile gelmiş. Bak bak bak.
Slafa gibi.
Bir tane gelmiş değil mi? Tavşanlar her yerde, kelebekler gelmiş. Bak burada da kocaman bir kelebek var. Çevir anneciğim sayfayı. Vay canına.
Pili, pili bile gelmiş.
Papağan gelmiş. Fil bile gelmiş arkadaşlar, gördünüz mü? Kurbağalar da var.
Ne?
Kaplumbağa da var. Tilki de var. Kuşlar da var.
Hayır, bu kuş değil.
Maymun da var. Bu nedir?
Hani kılavuzda vardı ya.
Pelikan.
Pelikan değil.
Hmm, çevirelim.
Pelikan değil ki bu.
Neydi bu anneciğim? Neyse onu düşünürüz. Videonun altına yazarız. İşte bak çoğalmaya devam ediyorlar. Kelebekler, tilkiler bak.
Bu tukandı.
Tukan olabilir <laughs> anneciğim. Sen benden daha iyi biliyorsun. Bak böcekler var. Uğur böceği, kurbağalar, zürafalar, maymunlar. Vay, iyice çoğalmışlar.
Aa, bunlar ama küçük.
İşte burası coştu yani doldu. Şimdi burada ne yazıyormuş bakalım. Bütün bunlar sadece Alina bir ağaç dikmeye karar verdiği için ol-, oldu. Peki ya sen bir ağaç dikmeye ne dersin? Alparslan'la benim de bir ağacım var değil mi? Çanakkale'de diktik ağaçlarımızı.
Hı hı.
Ve kitabımız burada sona erdi.